Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale diye bir oyun oynayacağız. Clash of Clans, yani Supercell firmasının yapımı bir oyun. Oyunu da ilk defa görüyorum. Ne zaman çıkmış bilmiyorum. Bir ay önce, iki ay önce hiç bilmiyorum. Yeni mi eski mi onu da bilmiyorum ama yenidir galiba çünkü sürekli Play, oyun, Google Play'da geziniyorum ve ilk defa gördüm. Bir aylık da olabilir bilmiyorum ve şu anda oyunumuza ilk kez giriyoruz. E, böyle bir yandan tanıtım amaçlı, bir yandan da gerçekten başlayacağız. Ben de daha oyuna ilk defa giriyorum. E, Oyun böyle bir şey. Şuraya bağlanacağım. Ben bunu sonra yaparım. Hayır de. Daha sonra abi. Aynen, tamam. Clash Royale'e hoş geldiniz. Mücadeleci önce birkaç eğitim maçı tamamlayalım. Düşman kulelerini yok et. Kart seçilmedi. Bu ne abi? Seçtim. Şövalye saldır. Bunu. Buraya. Bunu da buraya saldım. Abi böyle oyun. Abi Clash of Clans daha iyi. Yani Clash of Clans bilmiyorsak. Onu yeni bir geldi. Bunu buraya sal. Şövalyeyi sal. Bunu geldi. Bunu buraya sal. O buraya geldi. Hiç taktik bilmiyorum. Daha ilk defa girdiğim için arkadaşlar. Böyle oynanacak galiba. Bir kırmızı dedim bunu. Bu da böyle mi? Tamam. Oyunu çözdük ama. Şimdi buraya. Abi abi abi. Nereden bakıyorsun? Aa, kazandık. Hastayım bu arada, yine her zaman gibi burnumu çekebilirim. Bu da bir telefonda çekiyorum. Cuma'nın videosu. Şöyle sesini kısalım. Tamam. Şimdi geçsin bakayım şuraya. Kilidi aç. Açmaya başla. Adım sen. Ben bu adı değiştiririm. Hemen değiştirebiliriz şimdi eğer bağlanmak istemiyorsa. Sessiz olabilirim. İlk defa oynuyorum. Oyunu çözmeye çalışıyorum bir yandan da fail olabilir. Aç. Yani bu ne şimdi burası? Tamam. Buraya gel. Bas. Eğitiyor şu anda arkadaşlar. Bayağı iyi. Demek ki bu açtığımız kartlarından yükseltme falan çıkıyor. Bunları yükseltiyoruz. Pek beğenmedim, beğenmedim ama siz şey yaparsanız bilgiye girelim. Zorlu bir yakın dövüş savaşçısı Barbar'ın yakışıklı kültürlü kuzeni söylenenlere göre yalnızca bıyıklarının muhteşemliği yüzünden şövalye ilan edilmiş diyor. Buna gelelim. Yükselt diyelim. Yükselt. Oklar da ikinci seviyeye yükseltildi. Herhalde videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu da bir tanıtım videosu olacak, gelecek. Ama videosu da gelir.
Bunu da bilgisayar alalım. Oklar geniş, şu mobizeni şuradan azıcık aşağı indir. Oklar geniş bir alana etki ederek vurduğu herkese hasar verir. Taş kulelerine daha az hasar verir. Taş kulelerinde hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız abi? Bu ne? T V ön açılacağı yer birinci arena. Klan üçüncü seviyede kilidi açılır. Kartlar. Dükkan. Şimdi ne yapacağız? Kart falan filan diyor. Daha savaşacağız galiba. Eğitim verecek çünkü öyle diyor. Kart mevzilendirmek için iksir gerekir. İksirin. Yani iksirimi gösteriyor. Kart mevzilendirmek için iksirin bitmemesi lazım diyor. Adam gibi akıllı yerleştir. Bu dev bir seviye. Bana gücünü göster diyor. Bu ne? Bombacı bir seviye. Nereye bombalanmış? Mesela Clash of Clans'taki duvarlara bombalardı. Hepsini buradan sayalım. Şu okçuyu da şu tarafa salsak yani okları. Okçu diyorum. Oyun bizim köyümüz savunmaya dağıldı değil mi? Yani Clash of Clans'taki gibi. Bu tarafa da salalım. Alttan bir şey kazanacak. Bak oradan Goblin geliyor. Abi yanlış yere attım okları. Sesi inşallah çok gelmiyor. Biraz biraz kısalım şunu. Aldık abi. Eğitimci Fiko. Bir tane daha hep böyle saldırı saldırı tahta sandık kazanıyoruz galiba ve o tahta sandıklardan da işte böyle açıp açıp geliştirme falan yapıp gelişiyoruz. Ama acaba köy savunma işi var mı yani? Clash of Clans'taki gibi köyümüz olup onları savunup yani savunmaları falan yükseltip belediye binası falan olacak mı ya, onun tarz şeyler yükseltebileceğiz mi? Şu anda da doluyor altta saldırıdan sonra internetim bayağı yavaş. Hadi abi. Saat iki buçuk. Bugün online kafa topu videosu gelecek Perşembe. Bunu siz yarın izleyeceksiniz. Veya bugün de atabilirim. İki video gelebilir. Gelmeyebilir. İnternetim bok olmasını istemiyorum. Yani internetim yoksa her gün iki video gelir zaten. Daha bile veririz. Şu ayarlara da bakalım. Sen klan yok falan diyor ya. Aç. Her zaman gibi altın çıktı. Okçuları yükseltme çıktı. Slasher. Ender kart yani slasher açıldı. Bundan sonra da slasher'da gelince slasher'da şey yapabileceğiz. Aa bak yeni diyor. Şu okçuyu yükseltelim. İşi kapmış gibi. Burnumu çekeceğim abi, zor tutacağım kendime. Bak çektim valla. Tamam yükselttik. Bilgiye gerek yok. Bu da yeni açılmış. Tamam. Şimdi alttan geçiyoruz, geçiş yapıyoruz. Daha savaşacağız galiba. Bu hala şey yok. Bunlar hala yok. Şöyle savaşa girelim. Büyük bir ihtimalle şey yok. Şöyle müzik açık, ses efektleri açık. Oyun tekrarı görünümü.
Açık olsun, dil Türkçe. Adı falan ben videodan sonra yapayım arkadaşlar, bağlamayı falan. Onları videodan sonra ben bağlayayım. Eğitim kampı, eğitimci Memo bu sefer. Savaşacağız. Silahşörü deneyelim. İlk, ilk geldi çünkü. Ardından bombacı gitsin bu taraftan. Yakınlaşalım da. Otuz alacak. Aa, şimdi anladım. Adam da bize geliyor. Yani biz şimdi geçmiyor öbür taraftan salsaydık bizim ve öbür, onun adam birlikte savaşacak mıydı? Bu şövalye'ye saldırınca da adam da bize saldırıyor. Saldırılar aynı anda oluyor ve yanında da kalan süre gösteriyor. Şimdi çözmeye başladım oyunu, bakın. Aynen. Şöyle git şunu al, altmış dört tane kalmış. Tamam. Oyun çözmeye başladım yavaştan ama galiba savunma yükseltme yok arkadaşlar. Şöyle bak adam, aha adamlar bize oradan geliyor. Dur dur şuraya şunu şunu şuraya şunu şunu. Al şuraya şunu şunları al al. Evet, bir tanesini aldık biz. Şöyle bir tane de okçu sal şuraya. Oradan adam oradan aldı. Biz de okçu sal saldık oraya. İki level olunca iki tane mi anlamına geliyor ya? İki tane saldı çünkü. Şöyle bir tane ateş topu falan alalım. Alev topu. Hop gitti. Ee, şöyle tamam abi aldık. Üçüncü aşama mıydı? Dördüncü aşama mıydı eğitim? Bunu da tamamladık arkadaşlar. Bir tane daha tahta sandık aldık. Bütün eğitimleri bitirdim bilmem. Daha şimdiden şey oldu çünkü. Bunda da yeşil taş veya zümrüt hangisi ise o var. Huh. sekiz dakika video. Hadi abi açalım şunu. Altın. Bir de okçuları bombacıyı bir seviye mi yapıyorum? Ne oluyor abi, bir sürü şey çıktı. Bunu yükselt. Tamam, arttı bir şeyleri. Başka yükseltebileceğimiz bir şey yok galiba. Son test diyor. üç virgül yedi gösteriyor. Çok oyuncu savaşların kilidini aç. Daha eğitim süresini diyormuş arkadaşlar. Ee, bir dakika ben hemen döndüm arkadaşlar. Hemen şimdi devam ediyoruz. Hemen savaş tıklayalım ve devam edelim. Şöyle şunu da al şöyle, tamam. Eğitimci Hans. Bol şans diyor ve gittikçe zorlaşıyor galiba. Şu taraftan sanırım şöyle okçu düşürdüm fazla yavaş yavaş kapmış gibiyim. Ay abi adam o tarafta kaldı. Belki o tarafa bir yere göndermemiz lazım. Hangisi atacak? Gönder. Adam yine onlara gönderiyor. Bekle bekle bekle. Hadi abi. Sessiz kaldım. Lan oğlum adam sürekli gönderiyor. Bir saldırı yapamıyoruz ki.
Okları şu tarafa sal. Aha, adamlar oradan geliyor lan. Geliyor geliyor geliyor. Aldı. Birazcık da sessiz olabilirim arkadaşlar. Ufak da olsa bir konsantre olma durumu var çünkü. Ee, şöyle bir de oyunu çözmeye çalışıyorum. Şu, şu tarafa salayım da şu kuleyi alalım en azından. Kalan süre bir elli. Abi. Bak görüyor musun? O taraftan sandı alev topunu. Tamam, o gitti. Hop abi. Tamam, bombacımız halletti onu. Bir buçuk dakika. Bu geldi sağ taraftan. Oo, bombacı bayağı iyiymiş. Şimdi anladım ben onun özelliğini. Şu taraftan sal, gelemesinler. Adamsınız abi siz. Şu tarafta şunu sal. Şöyle sessiz kaldım, hadi bir buçuk bunu buraya yolla. altmış saniye kaldı diye uyarıyor. Şimdi bakın gençler. Devi şuraya saldım. Dev niye bu kadar yavaş gidiyor? Hepsini saldım buraya abi, hadi. Şöyle okçuyu da şuraya at şunu. Hadi artık al şunu. İşte bu dedi. Oo. Adam da şey saldı. Tamam, aldık. Gel gel gel. Dev karşıla. Şu taraftan da okçuyu sal abi. Hadi alırız. Sal şunu bitsin işte, tamam abi. Bunu da işledik. Yolsa da işlemeyi başardık. Bundan da üç aldık. Herhalde üç alamayınca getirmiyoruz. Yine tatlı saldık. Hemen kilidi aç. üç tane daha saldırı yapınca eğitim aşaması geçiyor. Açmaya başla. on beş saniyede ne konuşabiliriz? Oyun hoşuma gitmeye başladı. Ama daha eğitim eğitim aşamaları, klan muhabbeti falan var. Clash of Clans'taki gibi, ona da bakacağız. Ee, gel, büyük ihtimalle ikinci bölüm olur. Birinci bölüm şu anda eğitim sürecini bitirebilirsek. Yine bir şeyler çıktı, hadi abi. Şövalye. Cadı destansı kart. Cadıyı açmışız. İyi galiba, bilmiyorum. Tam savaş. Destansı kart ne demek abi bilmiyorum ama. Adam yine bol şans dedi. Şundan sal abi. Slasher. Şundan sal. Böyle arada da gitsinler bakalım. Ha, şimdi şundan sal. Aha aha, adam bombacı gönderdi. Dur dur dur.
Tarafa göndereyim abi. Adam bir tanesini aldık da biz o tarafa bakmıyordum. İyi tamam. Bu defans konusunda birazcık daha ya zorlanacağız lan büyük birlikte. Ha, şimdi şu taraftan gönderelim. Al abi silah şöyle şunları. Şövalye de şöyle. Hadi bir kapışın bakalım bizimkiler. Okçu da saldırıyor abi. Okçular daha doğrusu. Hadi gitti. Gitti abi. Vur abi. Vur abi. Sal. Bombacıyı da şuradan en daha yakından salabiliyormuşuz. Abi aha onların bombası geliyor. Dur dur dur. Lan lan lan. Cadı. Oo, cadı efsane. Kaçıyorlar onlar onlar. Yok onlar cadını çıkartıyor şeyler galiba. Cadı sürekli mi çıkarıyor, ne yapıyor? Hadi abi bayağı iyi taktik abi. Oo, cadı bayağı can götürüyor. Cadı iyi. Abi destansı kart. İyi demekmiş. Adından da belli oluyordu zaten. Evet abi bundan da üç yıldız. Eğitim Cumhuriyeti da yendik. Tamam tatlı sandık. Tamam tamam geç. Bak bu ne? Ne? Bir şey vardı ama. Ne var? Tamam yeni geldi diyor. Tamam gelsin. Hemen şöyle bunu arkadaşlar şunu gelip bilgiye bakalım. İskelet çağırır, yok edici ışınlar çıkarır. Ne yazık ki lazer ateşlemeyen parlak pembe gözlere sahiptir. Enderlik destansı. Oo, çok ender şey çıkmış. Yani çok ender çıkmış. Sıradan kartların enderliği yazıyor burada. Sıradan ender ve destansı. Bize destansıdan çıkmış abi. En iyisinden çıkmış bize. Bayağı şanslıyız. Okçuları ve oklar. Tamam savaş. Son iki saniye kaldı. on beş dakika. Herhalde yirmi dakika olur. Size size atarım ben bu videoyu. Tabi yarın videosu olacağı için. Bol şanslı bence değil salayım bunu. Al sana şansı görsen şimdi. Bunu da sabırdan abi şövalye arkadan destek versin. Sen ne yapıyorsun birader? Bombacı verse bombacı. Hadi. Hadi abi. Oklar bu tarafa doğru fırlat.
Şimdi bir yandan bekliyorum bakayım adam bir şey salacak mı? Saldı. Ben de salayım şuraya okçu. Aldı onu. Ne çıkacak ne çıkacak? Sal bunu abi şöyle. Tamam da görüntülerinden adlarını ezberlemedim. Bunu bunu falan diyorum. Kusura bakmayın. Bombacı bombayı atıyorsa sıkıntı oluyor zaten. Bak o taraftan iskelet gönderdi onlar. Sıkıntı değil, tamam. Onların bir kulesini almak üzereyiz. Aa, silahşörü gitti oraya. Dur dur dur, cadı cadı cadı. Cadı versus silahşör. Bombacıyı da sal. Hadi abi cadı, cadı ile bombacı götürüyoruz hadi. Cadı ile bombacıyı götürüyoruz, tamam işte bu. Şimdi bu tarafa doğru okçuları gönder. Şöyle şunu şuraya at, şunu bu tarafa atalım abi bu sefer. Hadi abi alacağız. Okçular gitti iş biter zaten. Cadı gitti iş biter zaten. Okçu nereden çıktı? Sal abi gelemesin adamlar. Oh. Hadi. Tamam. Bekledik. Şunu alev topu bayağı işe yarıyor galiba. altmış saniye kaldı abi. Bu bayağı sıkıntı oldu. Cadıyı şuradan salalım abi. altmış saniye önce ben bir yıldız aldım. O zaman da kasamıyorsam defans yapabiliriz. Defans yap, onu da mı denesek ya? Arada birlik salmayı unutuyorum. Gel lan buraya. Hadi hadi salıyorum abi şu taraftan. Hadi abi bari şunu alalım. Abi efsane hadi. Al onu al onu. İşte bu tamam. Hop sen ne yapayım abi. Ya da oraya savunursa şövalye tarafından. Alacağız mı lan? Hadi al. Hadi al. Abi son dakikalarda müthiş dev, müthiş bombacı, dev bir de okçu abi. Onlar hala bir savuncu alıyorlar galiba. Bütün savunmalar onlar aldı çünkü. Uf, sondan bir önceki aşamaya da geçtik. Şimdi diğer oyuncular seninle konuşurken kullanacağı bir ad. Adımız Clash gibi olsun. X Pro Killer elli dört. Tamam, kilidi aç. Açmaya başla. Son savaş olduğu için herhalde adımız şimdiden koyduk. Adımız X Pro Killer elli dört Clash of Clans'taki gibi. Favori adım. Ne? Profesyonel öldürücü elli dört. elli dört Sakaryalıyım. Sakarya'nın plaka elli dört.
Abi oklardan bir tane daha kart çıkarırsak anlama göre şey yapıyoruz. Şimdi son savaş için tıklıyorum. Eğitimci Hanzo. Bu arada ses kayması yok. Geçmeye erken tepki veriyorum. Böyle. Bombacıyı sal. Adam da manyak salıyor ha. Dur bu zor. Sal şuraya şövalyeyi. Gel. Benim şövalyem iki seviye. Gel şövalye gel. Hop bombacı ve bir tane bombacı attı. Şuraya okları sal. Hop tamam. Oraya onu salsam ne olacaksa. Ben bir silahşör şarjım oluyor. Tamam hadi açtık yolu gidiyoruz. Şimdi bekleyeceğim abi, bir dakika bekleyeceğim bekleyeceğim. Bekleyeceğim abi. Dal de, sal dedi. Dev de bayağı iş görüyor ama çok yavaş. Arkandan bombacıyı sal. Oradan bombacı geliyor. Adam oradan saldı. Hop şuna karşılık ver. Ha, bir tanesini yok ettik. Bir saniye hadi abi tamam. Biz şimdi bir tanesini yok ettik. Dev ardından bombacı çok işe yarıyor abi. Hop sakın cadıyı sal sakın görmedim ben abi. Abi bombacı favorim oldu abi. Bir saniye şöyle. Aa şimdi bak o tarafta şey gitti bir o tarafta salabiliyormuş abi. Yavaş yavaş anlıyorum bak. Tamam tamam. Yavaş yavaş saldırı taktiklerini öğrenmeye başladık. yirmi dakika oldu bu arada. Son savaş inşallah kazanacağız. Bombacı bak en ileriden saldım abi. Sakın abi sakın sakın sakın. Sal şuraya okçuları. Ha bayağı ateşlendi. Şu yüz otuz ikiliyi alırsak efsane olur. Of ne yapıyor abi? Cadıyı sal şuradan cadı hadi. Bitir artık cadı bitir. Oo nasıl aldık lan ikisini birden. Son dakikalarda gömdük üç yıldızı. Kazanan X P ve Kıldır elli dört. Gümüş sandık aldık. Daha da iyi tahta sandıktan. Önemli lütfen ki Clash Royale oynamak ücretsizdir ancak uygulama satın alımlarla ilerlemeni hızlandırabilirsin. Bu özelliği cihaz ayarlarından devre dışı bırakabilirsin. Hizmet ve koşulları... Eh. Tamam ya tamam abi. Goblin Stadyumu. Kıyıda açılan kartlar bunların kemik çukuru. Daha birinci arena geçmiş. Ne demek bilmiyorum.
Açmaya başla. Bunu on sekize bitiririm ben abi. İlkten bir bakalım yani. Okçu yükseltebiliyoruz. Oo, mini Pekka. Mini Pekka iyi bana göre yani. İyidir. Çok hoşdur ama binana. Hadi evet hadi. üç seviye okçu oldu. üç tane mi okçu gelecek bana? yirmi iki dakika video çabuk bitirmem lazım hızlan. Hadi hadi. iki seviye olduk, kapat. Bu ne şimdi? Kullan. Neyin yerine kullanacağım diyor bana bunu. Çok güzel bir soru. Silahşörün yerine kullanacağım abi. Aynen. Pek sevmemiştim zaten silahşörü. Ücretsiz sandık açıyor. Ana. Bombacı. Tamam. De, ücretsiz her dört saatte bir ücretsiz sandık açabiliyoruz. Şimdi şöyle şuraya bir bakalım. Gelen kutusu falan filan. Savaş diyelim, birinci arenaymış, rakip aranıyor. Abi online mücadele mi girdik mal gibi biz şimdi? Videoyu otuz dakika mı yapmaya çalışıyoruz? Aha abi online mücadele. Konuşabiliyoruz da. Gel birader. Gel gel. Dur abi şunu saldıramam. Çok hoşuma gitti. Video uzun olursa olsun. Normal bir adamla sal- şey yapıyoruz. Lan adamın devi nasıl geçti? Okçu al şunu. Oha adam bayağı pro galiba. Yolla şuraya oku ya. Lan ne oluyor, adam alacak. Ana dur ilk, ilk saatten G G oldu. Mini Pekka mini mini Pekka mini Pekka. Dur abi G G olacağız. Ağlayak. Eyvah. Mini Pekka bayağı iyi ya. Şunu şarj şuraya abi. Hadi yenelim. Eh sesini de bunları. Aga. Şunu sal. Karar veremedim. Şunu da sal abi ardından.
Hadi hadi hadi. Oku da sal abi. Bunu mu çekeceğim? Çekmemeye çalışıyorum. Hadi abi bir şey çıktı salayım. Mini pekka çıktı. Mini pekka, mini pekka. Oo. Ha. Mini pekkam geliyor, hadi bakalım. Çektim maalesef. altmış saniye kaldı. Dev saldım mini pekkamı. Ben de dev saldım hadi. Ben de bunu buraya saldım. Hadi burası iyice kızıştı. Adam büyük bir ihtimalle şimdi beni geçirmemeye çalışacak ama ben geçeceğim abi, o da geçti. Şöyle bir alev topu saldım. Ama adam kazandı galiba. G G oldu. Al mini pekka. Al şunu şuraya. Alacak lan adam. Abi ortadaki şeyi yok edince hepsi gidiyormuş. What the fuck? Neyse. Tamam maalesef tamam. İlk online saldırımızda yenilgimizi aldık. Bu arada şu neymiş? Eğitim başına başlayacak. Hayır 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 hayır. Böyle galiba arkadaşlar oyun. Bu ne? T V Royale. He, klan savaşlarını izliyoruz. Bayağı iyi galiba ama. Bayağı iyi. Onu istemem abi. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. yirmi altı dakika video olduğunu söyleyeceğim. Bilmiyorum. Cuma günü videosu bir de Clash of Clans gelebilir Cuma günü. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.